Coğrafyasını tanıyabilmemiz için ve gezeceğimiz yerleri şöyle zihnimizde daha belirgin hale getirebilmek için İran gezimiz boyunca ilerleyeceğimiz rotayı da görebilmeniz için şu haritaya bir kısaca göz atalım. Bakın, tarih boyunca hep merak edilir. Osmanlı padişahları zirve oldukları dönemde 16. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman Irakeyn seferlerinde iki defa Irak bölgesine, İran coğrafyasına geldiği halde niçin İsfahan gibi, Şiraz gibi o dönemin en güzel kentlerini, şehirlerini ele geçirmemiştir hep merak edilir. Normalde Osmanlılar İslam coğrafyasının birliğini ele geçirmek isteyen, birliğini sağlamaya çalışan kişilerdi. Bunun sebebi arkadaşlar coğrafidir. Bakınız, İran korunaklı bir bölgedir. Şöyle ki bizim Güneydoğu Anadolu istikametinden başlayan bir dağ silsilesi Zagros Dağları aşağıya doğru doğal bir kalkan oluşturur. Kuzeyde Elburz Dağları ki Asya'nın en yüksek dağı 5600 metre yükseklikte Demavend hemen bu Elburz Dağları'nın en yüksek noktasıdır. Kuzeyden Hazar Denizi'ni görüyorsunuz yukarıda. Hazar Denizi istikametinden gelecek olan tehditlere karşı Elburz Dağ silsilesi bütün bir İran coğrafyasını koruyor. Bizim olduğumuz taraftan Türkiye, Irak istikametinden gelmek isteyenler için şu görmüş olduğumuz Zagros Dağları İran coğrafyasını nasıl koruyor? Hani Avrupa'da İsviçre için derler ya, Alpler doğal bir korunak oluşturduğu için orası ele geçirilemeyen bir bölgedir. Aynısı İran için de geçerli. Arkadaşlar bakın, İran'ın en güzel şehirleri olan başkent İsfahan nerede seçilmiş? Dikkat edin. Bütün o korunaklı dağların ortasında. İsfahan'la birlikte yine İran'ın en güzel şehirlerinden bir tanesi Yezd. Burada Şiraz. Bakın bunlar hep korunaklı mekanlarda. Bu alan, görmüş olduğumuz coğrafya sadece dağlar tarafından da korunmuyor. Aynı şekilde burada meşhur çölleri de var İran'ın. Bakın iki tane çöl. Deşti Kevir şu hemen Tahran'ın güneyinden itibaren başlayan büyük çöl. Bir tanesi de Deşti Lut. Deşt çöl demektir. Bizde Deşti Kerbela ifadesi Türkiye'de de şiirlerde kullanılır. Kerbela çölü ifadesi. Deşt'in iki tanesi burada. Yine bu İran şehirlerini koruyor. Bu sebeple Osmanlılar Cağaloğlu'na adını veren Cigalzade Sinan Paşa vardır meşhur. Onun zamanında Nihavend taraflarına kadar geldiler. Hemedan taraflarını ele geçirdiler. Dolayısıyla burada ilerlemeye başlamışlardı ama çok ilerleyemediler. Sonra 1630'lu yıllarda Sultan 4. Murat ilk defa dedi ki ben bu zorlu coğrafyayı aşacağım, İsfahan'ı ele geçireceğim. Hatırlayacak olursanız Bağdat seferinde Bağdat'ı fethetmişti Sultan 4. Murat. Bağdat hemen şu sol taraftadır. Bağdat'ı aldı. Kuzeyde Revan'ı almıştı. <clears throat> Ve dedi ki 4. Murat, ben dedi İsfahan'ı da alacağım. Dolayısıyla İran coğrafyasına ilk defa gelmeye niyetlendi. Ama bu defa bütün şartlar Sultan 4. Murat'ın yanında, asker çok güçlü, onun arkasında. Osmanlılar yani İran'ı alabilirler. Her ortam hazır. Şanssızlığa bakın ki bu defa da Sultan 4. Murat hastalandı. Diyarbakır'da dinlenmeye çekildi. Amacı Diyarbakır'da iyileşip yeniden İsfahan'a yürümekti ama hastalığı ilerleyince yürütemeyeceğini bu süreci anlayınca İstanbul'a geri döndü. Dolayısıyla Osmanlılar tarih boyunca 16. 17. yüzyıllarda şu coğrafyayı aşıp da İran'ın o meşhur İsfahan, Şiraz, Yezd şehirlerine gelemediler. Sevgili dostlar, şu anda Tahran'dayız. Başkent Tahran görüyorsunuz. Tahran bizim şu anda bulunduğumuz yer. Biz neden bu coğrafyayı gezerken Tahran'dan başlayıp şimdi bu akşam iç uçuşla Şiraz'a gideceğiz? Çünkü 31 eyaletten oluşan şu geniş İran coğrafyasının, bakın sınırları beyaz renkte görebilirsiniz, Türkiye'nin iki katıdır. 1 milyon 648 bin kilometre karelik bu alanın, çok geniş coğrafyanın biz en önemli kısımlarını gezeceğiz. Nerelerini? Şimdi Fars eyaleti adını verdiğimiz bir kısım var. Persepolis de buradadır. Şiraz'ın hemen yan tarafındadır. Bu Şiraz'dan itibaren başladığımız coğrafya Farsçanın en güzel konuşulduğu, Fars kültürünün en güzel yaşandığı coğrafyadır. Bu sebeple biz Şiraz'dan yaklaşık 5-6 saat arası bir yolculukla Yezd'e ulaşacağız. Yani en uzun yolculuğumuz Şiraz'dan Yezd'e olacak. Sonra Yezd'den İsfahan'a kadar vereceğimiz mola ile birlikte 5 saatlik bir yolculuğumuz olacak. Sonra İsfahan'dan Kaşan'a doğru gideceğiz. Kaşan şu arada kalır. İsfahan'la Kum arasında bir Kaşan var. Burada haritaya yazmamışlar. Kaşan'a uğrayacağız. Kaşan'dan sonra Kum'a çıkacağız. Yeniden Tahran'a. Tahran'dan bir uçuşla Türkiye'ye döneceğiz. Dolayısıyla İran coğrafyasının, bakın normalde 2 hafta kadar bir süre ayırabilecek olsak, kuzeydoğusunda Horasan bölgesinde Meşhed vardır. Burası meşhur Tuz şehrinin etrafında gelişmiş bir şehirdir. Burası Maveraünnehir bölgesi. Yani bizim Semerkant, Buhara coğrafyası olarak tanıdığımız yer hemen şu üst taraftadır. Horasan'ın ardıdır. Dolayısıyla İran coğrafyasında biz bir hatta bir haftaya sığacak kadar bir şehir yolculuğu yapacağız ama 2 hafta kadar ayırabilecek olsaydık Meşhed, Tebriz, bakın şurası İran'ın kuzeybatısı, en çok Türk'ün yaşadığı kesimdir. Bütün bir Azerbaycan nüfusunun 2 katından daha fazla İran'da yaşayan Türkler vardır. Dolayısıyla bugün mesela fark ettiyseniz müzeyi gezip de benim anlatımımı dinleyenler arasında İranlılar vardı. Onlar aslında İran'da yaşayan ama Türk kökenli kimselerdir. Dolayısıyla şurada bakın Erdebil bölgesini görüyor musunuz? O meşhur Erdebil tekkesinin olduğu yer. Erdebil. Kazvin yine bakın başkent olarak Türklerin kullandığı önemli şehirlerden biridir. Tahran. Şu hat boyunca İran'ın kuzeybatısı Urmiye civarı, Tebriz civarı tamamen Türk yerleşimleridir. Bu yüzden Türk nüfusu burada çok fazladır. Burada bakın Urmiye Gölü'nü görüyor musunuz? Ne yazık ki İran'daki büyük su sıkıntısı nedeniyle bugün Urmiye Kurumuş vaziyettedir. Ama unutmayalım, bizim Türkiye ile de yakından ilişkili bir durum var. Burası Urartu coğrafyasıdır. Arkadaşlar Urmiye Gölü Deryaçe demiş eskiler. Deryaçe küçük deniz demek. Ç küçültme eki. Bir zamanlar Urartulular hemen yukarıdaki Van Denizi'ne, biz Van Gölü diyoruz ya, Türkiye'nin en büyük gölü biraz yukarıdadır. Oraya Nairilerin büyük denizi, Urmiye'ye de Nairilerin küçük denizi demişler. Çünkü Urartular M.Ö. 700'lerde 2. Sarduri zamanında en geniş sınırlarına ulaştıkları zaman bir üçgen göl arasındaydılar. Altta Urmiye, sağ üstte bugün Ermenistan sınırlarında Sevan ve sol tarafta Van Gölü arasında bir coğrafyaya hükmediyorlardı. Tabii bunun daha geniş haliydi. Fakat genel olarak hakimiyet sahaları orasıydı. İşte arkadaşlar şu aşağı deniz, Nairilerin aşağı denizi bugün İran'ın sınırları içerisinde Urmiye'dir. Buradan itibaren bakın Kirmanşah gibi, Hürremabad gibi yine bizim ilerleyeceğimiz rotanın batısında önemli şehirler de var. Şüşter var. Karagöz Hacivat oyununu ilk defa oynatan Şeyh Küşteri vardır ya bizim coğrafyamızda. Onun geldiği Küşter yine bakın bu istikamettedir. Burada şehirler topluluğu. Hemedan kısa süreliğine de olsa başkent olmuş çok önemli şehirlerden biridir. Güzel coğrafi mekanlardan bir tanesi. Yine dini merkezler İran'da nereleridir? Bakın 3 tane çok önemli dini merkez var. Bunların birincisi İmam Ali Rıza'nın türbesinin bulunduğu Meşhed'dir. Zaten Meşhed kelimesi de buradan geliyor. İran'da arkadaşlar Şiiliğin merkezi olmasına rağmen 12 imamdan sadece bir tanesi yatıyor. O da İmam Ali Rıza'dır. 6 tane imam, 12 imamdan 6 tanesi Irak'ta yatmaktadır. Irak, Bağdat ve çevresi. Özellikle orada Kufe çok önemli bir merkez. Bu sebeple orada çok fazla imam var. 4 tanesi Medine'de, bir tanesi de kayıp. İmam Mehdi'nin hani gaybubette olduğunu, kayıp olduğuna inanıyorlar demiştik. Dolayısıyla 12 imamdan koskoca İran coğrafyasında sadece bir tane olduğu için ne yapmışlar? İmamzadeler adı verilen bu İmam Ali Rıza'nın akrabaları başta olmak üzere 12 imamın akrabaları ile ilgili önemli mezar yerleri yapmışlar. Bunlardan en önemlileri kimlerdir? Meşhed'den sonra en önemli dini merkez Kum şehrinde. Burada Fatime-i Masume adı verilen çok önemli bir kişiyi ziyaret edeceğiz. Yine bizim bu akşam gideceğimiz Şiraz'da Şahı Çera adı verilen çok önemli bir dini merkez var. Bunların hepsi dediğim gibi 12 imamın yakın akrabalarıdır. Birinci dereceden kardeşleri, oğulları, akrabaları, onlarla ilgili de bu görmüş olduğumuz coğrafyada çok fazla mezar yeri yapılmış. Burada dostlar Bender Abbas denen bir bölgesi var. Bakın burası aynı zamanda İran'ın sahili. Şu görmüş olduğumuz Hürmüz Boğazı'ndan yukarıdan aşağıya bakın. Bir deniz akıntısı görürsünüz. Şurada çok önemli bir boğaz var. Siyasi açıdan da sürekli krizlerin yaşandığı bir bölge orasıdır. Çünkü herkesin gözünün olduğu bir noktadır şu geçiş yeri. Öyle olduğu için de o Hürmüz Boğazı hattında bugün İranlıların Bender Abbas'ı, sahil yerleşimlerinin olduğu yerler, adalar vardır. Çok önemli adaları burada bakın isimleri belirtilmiş görebilirsiniz.
Ana hatlarıyla İran coğrafyası bu şekilde. Biz dediğim gibi bu coğrafyanın en önemli kısmında inşallah bir yolculuk yapmış olacağız. Sadece ortalara doğru Yezd. Yezd Konya'sı gibidir coğrafyanın. Hem dini merkez olması hasebiyle Yezd'de çünkü Hazreti Hüseyin üzerinden çok önemli kültler vardır. Hazreti Hüseyin'in orada tabutlarını göstereceğim size, sembolik tabutlarını. Dolayısıyla Türkiye'nin Konya'sı gibi İran'ın Yezd'i tam coğrafyanın ortasında yer alıyor. Biz bu istikametten Yezd'den yeniden yukarıya doğru çıkacağız. Vaktimiz dar, hemen ilerleyelim.